Ben Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşımızın şairi. 1873 yılında İstanbul Fatih'te dünyaya gelmişim. Babam Tahir Efendi, annem Emine Cemile Hanım'dır. Eğitim hayatıma 1878 yılında 4 yaşındayken başladım. Mahalle mektebinde 2 yıl eğitim aldım. Sonrasında Fatih İptidaiyesi'ne geçtim. Babamdan Arapça dersleri almaya başladım. Ortaokul sonrasında dönemin en gözde okullarından biri olan Mektebi Mülkiye'nin âli kısmına başladım. Daha sonra Halkalı'da yer alan Baytar Mektebi Âlisi'ne parasız yatılı olarak girdim. Bu okulu birincilikle bitirdim. Ülkenin farklı yerlerinde veterinerlik yaptım. Bu sırada şiirlerimle de tanındım. 1920 yılında gelindiğinde ise Burdur Milletvekili olarak Büyük Millet Meclisi'ne girdim. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında vaaz ve sohbetlerimle katkıda bulundum. 1921 yılında para ödülü almamak şartı ile Milli Marş yarışmasına katılmayı kabul ettim. Milli Marşımızı kahraman ordumuza ithaf ettim. 12 Mart 1921 günü ise şiirim Milli Marşımız olarak kabul edildi. Ödül olarak verilen 500 lirayı ise Kızılay Derneği'ne bağışladım. Bir ara Mısır'a gittim ve orada Türkçe öğretmeni olarak görev yaptım.
Ben Halide Edip Adıvar. 1884 yılında İstanbul'da doğdum. Üsküdar Amerikan Koleji'ni bitirdim. Bir dönem öğretmenlik ve müfettişlik görevinde bulundum. İzmir'in Yunanlılar tarafından işgalini protesto etmek için düzenlenen Fatih, Beşiktaş, Kadıköy ve Sultanahmet mitinginde yaptığım konuşmaları ile ilgili mücadeleye destek oldum. Sakarya Savaşı'nda onbaşı, İzmir'in kurtuluşunun ardından başçavuş rütbesi aldım. İlk yazım Tanin adlı gazetede yayımlandı. Milli mücadele ilgili birçok eser yazdım. Bunlardan en önemlisi Ateşten Gömlek'tir.
Ben Yörük Ali Efe. 1895 yılında Aydın'da dünyaya geldim. 1916 yılında Osmanlı ordusuna alındım. Kafkas cephesinde Ruslarla savaştım. Sarıkamış olayının ardından ordudan ayrıldım. Alanyalı Molla Ahmet Efe komutasında Zeybek grubuna katılarak Yörükbaşı anlamına gelen Efe unvanına kavuştum. 16 Mayıs 1919 tarihinde Yunan ordusuna Malgaç istasyonunda baskına uğratarak işgalcilere büyük kayıplara uğrattık. Düzenli ordunun kurulmasıyla emrimdeki grubu orduyla bütünleştirdim. Milli Aydın Cephesi komutanı oldum. Milli mücadele dönemindeki başarılarımdan dolayı TBMM tarafından İstiklal Madalyası aldım.
Ben Kazım Karabekir. 1882 yılında İstanbul'da doğdum. 1905'te Harp Akademisi'ni bitirerek Manastır'a atandım. Milli mücadelenin önde gelen komutanlarındanım. Birinci Dünya Savaşı'nda ve Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Cephesi Komutanlığı yaptım. Ermenilere karşı başarılı taarruzlarla onları yurdumuzdan kovdum.
Gördesi Makbule, Ali Ustalar ailesinden Abdullah Efendi'nin kızıdır. Yeni evlendiği eşi Halil Efe'den ayrılmamak için onunla birlikte Demirci Kaymakamı İbrahim Ethem Bey'in Akıncı Birliği'ne katıldı. İbrahim Ethem Bey kahramanca mücadelesi sebebiyle düşmanlardan ganimet olarak aldığı bir atı Makbule'ye hediye etti. 17 Mart 1922 günü Yunan askerlerinin düzenledikleri bir baskında başından vurularak şehit edilmiştir.
Ben Şahin Bey. Asıl adım Mehmet Sait. 1877 yılında Gaziantep'te doğdum. 22 yaşında ilk defa Yemen'e asker olarak gittim. Yemen'de başçavuş rütbesine kadar yükseldim. 1911 yılında gönüllü olarak Trablusgarp Savaşı'na katıldım. Askeri başarılarımdan ötürü mülazimi sani rütbesini hak ettim. 1918 yılında İngiliz askerlerine esir düştüm. Elmalı Köprüsü'nde meydana gelen çarpışmada hayatımı kaybettim.
Merhaba, ben Hasan Tahsin. İzmir'de yayınlanan Hukuku Beşer gazetesinin başyazarıyım. İzmir'in işgaline karşı ilk tepkiyi ben verdim. 15 Mayıs 1919 sabahı İzmir rıhtımına çıkan Yunan askerini ilk kurşunu atarak
Ben Şerife Bacı. 1900 yılında doğdum. Milli mücadele yıllarında İstiklal Harbi'nde Kafkas Cephesi'yle savaştım. 1921 yılında Aralık ayında aniden başlayan kar yolları kapatmıştı. İnebolu'dan çıkarılan cephanelerin Kastamonu üzerinden Ankara'ya sevkiyat edilmesi gerekiyordu. Genç yaşlı herkes cepheye koşarken 9 aylık bebeğime kimse bakamayacağı için onunla katıldım. Karnımda top mermileri, kucağıma bebeğimi alarak yola çıktım. Kardan dolayı bebeğimi mermilerin arasına yatırdım ve hem mermilere hem de bebeğime zarar gelmesin diye hırkamı örttüm. Geçen zaman içerisinde soğuğa dayanamayıp şehit oldum.
Ben Necahat Onbaşı. 1905 yılında Erzurum'da doğdum. Babam Çanakkale Cephesi 70. Alay Komutanı Hafız Halit Bey, annem ise Hadiye Hanım'dır. Annem Hadiye Hanım'ın veremden yaşamını yitirmesinden dolayı babamın beni bırakacak kimsesi olmadığı için beni de savaş cephesine götürdü. Çanakkale'de savaş ortamıyla tanıştım. İzmir'de nakledilmesinin ardından talimlere katılarak ata binmeyi ve silah tutmayı öğrendim. Babamın yanında cephede yer aldım. Çarpışmalara girdim. 12 yaşımda onbaşı rütbesi aldım.
Merhaba, ben Ali Saip. 1885'te doğdum. Harp okulunu bitirdim. 1919 yılında Urfa Jandarma Komutanlığı'na getirildim. İşgalden sonra şehrin ileri gelenleri ile bir milli teşkilat kurarak Fransızların Urfa'dan atılmasında rol oynadım. Bu katkılarımdan dolayı Atatürk bana Ursavaş soyadını verdi. Şimdi toprağa serilip kalmış bu bahtsız Fransız delikanlıları ne arıyorlardı burada? Niye geldiler? Burada ne işleri vardı? Urfa nere, Paris nere? Neden gelip yaşamlarını burada bıraktı bu genç insanlar? Türk yurdunu ele geçirmek, Türk istiklalini yok etmek için buraya gönderilen bu bahtsızları oymakların ve çevre köylerin savaşçıları öldürmedi. Hayır, onları buraya gönderenler öldürdü. 1939'da Adana'da vefat etti.
Ben Kazım Karabekir. 23 Temmuz 1882 yılında İstanbul'da doğdum. 1905 yılında Harp Akademisi'ni bitirdim. Yüzbaşı rütbesiyle orduya katıldım. 2 yıllık kıta stajını Manastır'da yaptım. 1907 yılında Kolağası rütbesi olarak İstanbul'da Harbiye Mektebi öğretmen vekilliğine atandım. Alçıtepe kahramanı namıyla tanırım. Türk Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Cephesi'nde Ermenilere karşı savaştım. 3 Aralık 1920 tarihinde Ermenistan ile imzaladığımız Gümrü Antlaşması ile sona erdi.
Siyasi hayatıma 12 yıllık aradan sonra 6 Ocak 1939'da İstanbul Milletvekili olarak devam ettim. 1946 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı seçildim ve görevimdeyken 26 Ocak 1948 Ankara'da vefat etti.
Hasan Tahsin. Gerçek adım Osman Nevres. 1888 yılında Selanik'te doğdum. Gazeteciyim. 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'e çıkartma yapan Yunan işgal askerlerinin ilk kurşunu sıkarak milli mücadele hareketlerinin öncüsü oldum. Aynı gün Yunan askerlerinin açtığı ateş ile şehit oldum.
Ben Şerife Bacı. Milli mücadele yıllarında İstiklal Harbi'nde Kafkas Cephesi'nde savaştım. 1921 yılında Aralık ayında aniden bastıran kar yolları kapatmıştı. İnebolu'dan çıkarılan cephanelerin Kastamonu üzerinden Ankara sevkiyat edilmesi gerekiyordu. Genç, yaşlı, herkes cepheye koşarken 9 aylık bebeğime bakacak kimse olmadığı için onunla katıldım. Karnıma top mermileri, kucağıma bebeğimi aldım ve yola çıktım. Kar tipiden dolayı bebeğimi mermilerin arasına yatırdım ve mermilere hem de bebeğime zarar gelmesin diye üstümdeki hırkayı onlara örttüm. Geçen zaman içerisinde soğuğa dayanamayarak donarak şehit oldum. Şerife Bacı milli mücadele yılı öncesi salgın hastalıkları ve savaş nedeniyle yetim kalan bebeklere süt annelik yapmasıyla tanınmıştır köyünde.
Rahmiye Hatun, Osmaniye'nin Kaziyeler Köyü'nden olan Rahmiye Hanım, 9 Tümen'in 1920 yılında Fransızlar ile yaptığı muharebeye müfrezesiyle katılmıştı. Başlıca görevi keşif ve cephe gezisinde kundakçılık yapmaktı. Osmaniye yakınındaki demiryolu tünelinde o patlatmıştı.
Şerife Bacı İnebolu'dan Kastamonu'ya kağnıyla cephane taşıyordu. Genç kadın bir seferinde kafilesinin gerisinde kaldı. Buna rağmen sürekli yağan kar altında gece boyunca yoluna devam etti. Cephane yüklü kağnısıyla Kastamonu kışlası önüne kadar gelebildi. Ancak şehre girmeye gücü yetmedi. Sabah olduğunda yol kenarında duran kağnı arabasının yanına gelenin gördüğü manzara dayanılmazdı. Bu kahraman Türk kadını yorganını taşıdığı top mermilerin üzerine örterek kıymetli yükünü korumak istemişti. Kendisi de kollarını açarak yorganın üzerine kapanmış halde soğuktan dona kalmıştı.
Cemil ve Rıfat çavuşlar gözyaşları dökerek şehit kadının üzerindeki karları süpürüp onun arabadan indirdiler. Tam o anda yorganın altından gelen bir çığlıkla irkildiler. Yorganı kaldırınca otlara sarılı top mermileri arasında kundaklı bir kız çocuğuyla karşılaştılar. Annesi top mermileri ıslanmasın ve o donmasın diye kendisini feda etmişti.
Maraş'taki Fransız Ermeni askerleri 31 Ekim 1919 günü evlerine gitmekte olan Türk kadınlarına saldırdılar. Kadınları korumak isteyen Çakmakçı Sait'i de şehit ettiler. Bunun üzerine Sütçü İmam adıyla bilinen Maraşlı bir vatansever hızla dükkanından çıkarak askerlerden birini öldürdü. Bu olaydan sonra Sütçü İmam gündüzleri köy köy dolaşarak düşmana karşı direniş çağrısı yaptı. Geceleri ise şehre inerek düşmana karşı yürütülen mücadeleye yardım etti. Maraş savunmasına katılıp şehrin kurtuluşuna önemli katkılarda bulundu.
Ben Şerife Bacı. Kurtuluş Savaşı'nın Türk kadın kahramanı Şerife Bacı, Kastamonu yaşlı kadın ve erkeklerle birlikte Kastamonu'daki cephanelerin Ankara'ya götürülmesinde verdiği mücadele sonucunda 1921 yılının Aralık ayında ağır kış şartları nedeniyle henüz 21 yaşındayken donarak hayatını kaybetti. Cephaneler ıslanmasın diye kazağını cephanelerin üstüne örtmüş, yavrusu ölmesin diye de üzerine abanmış ve bunun sonucunda kendisi soğuktan donarak vefat etmişti. Seydiler Belediyesi 1973 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluşunun 50. yılında belediye binasının önüne rölyefini yaptırmış ve ismi birçok kuruma verilmiştir.
Şerife Bacı, İnebolu'dan Kastamonu'ya kaynıyla cephane taşıyordu. Genç kadın bir seferinden kafilesine gerisinde kaldı. Buna rağmen sürekli yağan kar altında gece boyunca yoluna devam etti. Cephane yüklü kaynısıyla Kastamonu kışlarının önünde kadar gelebildi ancak şehre gitmeye gücü yetmedi. Sabah olduğunda yol kenarında duran Kaan arabasının yanına gelenleri gördü. Manzara dayanılmazdı. Bu kahraman Türk kadını yorganın taştığı top mermilerinin üzerine örterek kıymetli yükü korumak istemişti. Kendisini de kollarını açarak yorganın üzerine kapanmıştı. Halde soğuktan donma kalmıştı.